Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki teraryumumuzu yaptık. Çitimizi yapacaktık ve ağacımızı yapacaktık. Sahte ağacımızı. Sahte ağacımızda şu an Emircan kendisi şu an ağacı kesti. Uğraşıyor şu anda. Onu yapmaya çalışıyor. Birazdan çitlerimizi yapmaya başlayacağız. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz. İstersen Emircan ver, biraz da ben yapayım. Dinlen istersen.
Çok eğlenceli bir şey bu ya.
Eğlenceli mi? Ben de bu ince ince kısımlarını yapacağım ağacın.
Yap. Al sen yap ya. Ben onu yapayım.
Şöyle bunu o zaman şu şekil şu şekil kes, tamam mı?
Tamam ver.
Hah. Bu da var.
Bunu da mı yapayım?
Evet, ince ince onun ayarında kes. Ağacımızı soyuyoruz ki yapışkan daha iyi tutsun. Evet arkadaşlar. Ve buraları hızlandırma yapacağız arkadaşlar.
Nasıl oldu ağaç?
Evet arkadaşlar, ağacımızı da yaptık. Sahte ağacımız oldu.
Evet. Bence güzel oldu. Biz beğendik.
Bence
Şöyle bir şey yaptık.
evet.
Ağacı. Taşları yapıştırdık.
Aynen.
Şöyle bir alt.
Şimdi bunu boyayacağız arkadaşlar.
Böyle bir değişik oldu. Aynen.
Boyamaya geçelim mi Emir?
Ay, geçelim.
Evet arkadaşlar, boyadık, bitirdik.
Emircan boyama işlemini bitirmiş arkadaşlar. Şöyle görselde bir ağaç olarak yaptık.
Aynen. Çok da güzel oldu.
Bunun üstüne biz böyle belki bulursak yosun tarzı bir şey.
Ha.
Kaplama gibi böyle olabilir.
Olabilir.
Bir de ışıklandırma falan yaparsak daha güzel olabilir diye düşünüyoruz arkadaşlar.
Ayakta durmuyor.
Evet, şimdi kuma koyduğumuz zaman, toprak koyduğumuz zaman daha iyi oldu.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
Evet.
Ağaç yapımını da görmüş olduk. Bu şekilde ağaç yapıp evinizi süsleyebilirsiniz.
Aynen. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun. Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basın. O beğeni ihtiyacımız var.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok güzel. Boyadık mı ya? Abi efsane boyarım ya.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.